Merhaba, Gül Sultan Mutfağı'nın güzel takipçileri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çörek otlu mini kurabiye yapacağız arkadaşlar. Öncelikle yoğurma kabımıza oda sıcaklığında yumuşamış tereyağımızı alıyoruz. Ardından bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Yarım kahve fincanı sirke. Bir tane yumurtamız var. Akını içine kullanacağız. Sarısını üstüne sürmek için kullanacağız kurabiyelerimizin. iki yemek kaşığı da pudra şekeri koyuyoruz. Ve harcımızı krema kıvamına gelene kadar yoğuruyoruz. Krema kıvamına gelen harcımıza üç yemek kaşığı çörek otumuzu ekliyoruz. iki çay kaşığı tuz ekliyoruz. Ve aldığı kadar un koyacağız. Unu kontrollü bir şekilde azar azar ilave edeceğiz. Bir pakette kabartma tozumuzu ekleyip yoğurmaya başlıyoruz. Bu kurabiyemizi hava almayan bir kapta uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Kurabiyemizin kıvamı çok önemlidir. O yüzden azar azar ekliyorum unumuzu. Yumuşak bir hamur olacak ama e, ele de yapışmayan bir hamur olacak. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz kıvamını aldı. Çok güzel bir yumuşaklıkta. Şimdi ondan misket büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlıyoruz elimizde. Kurabiye hamurumuz bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Gördüğünüz gibi mini kurabiyelerimiz hazır. Şimdi kurabiyelerimize yumurta sarısını sürüyoruz.
Yumurta sarılarını sürdük. Şimdi yüz seksen derecede fanlı fırında pişiriyoruz. Yaklaşık otuz otuz beş dakikada pişiyor kurabiyelerimiz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde fırından çıktı. Kurabiyelerimiz servise hazır. Bugünkü tarifim sizlere mini kurabiyeydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın.